Ne bekliyorsun? Taklamazsın hayvan.
Günaydın. Bugün çarşamba. Oha, 5 gün oldu tatile çıkalı.
Hadi ya.
Evet. Nasıl geçti hiç anlamadık biz ya. Ama
Gerçekten 5 gün mü oldu?
cumartesi, pazar, pazartesi, salı. Bugün 5. gün, evet. 5 gün oldu. Yani 5. günün sabahına uyandık. 4 gün gezdik.
Ha, 3 gece 4 gün.
Evet.
1, 2,
Cumartesi gece, pazar gece, pazar 4 gece, 5. gün bugün.
4 gece 5 gün. Evet. Çok hızlıyız.
Bunu da bir dakika içinde çözebilmiş olmamız da <laughs> bizim ne kadar zeki insanlar olduğumuzu <laughs> gösteren bir belge olarak burada dursun. Neyse işte bugün çıktık, devam edeceğiz. Ne tarafa doğru? İşte Muğla'ya doğru devam edeceğiz. Bakacağız duruma. Acelemiz yok. Gidiyoruz öyle. Var mı söyleyeceğim bir şey?
Geziyoruz gittik geziyoruz, ne yapalım? Tamam yeter be. Bunu ne edeceğim? Zaten mi? Sahilden konuşuyoruz.
Bak bak bak, orada bir kıyafet vardı.
Yani bunu benden herhalde 1000 yılda bir falan duyarsınız. Ölüyorum yani. Ben böyle bir sıcak görmedim. Yani motorla gidiyoruz, esiyor ama sıcak esiyor.
Döner makinesinin yanımızda.
Yani sanki döner makinesine fön makinesi tutuyorlar gibi esiyor yani.
<laughs>
İnanılmaz, inanılmaz bir şey ya. İnanılmaz. Bugün gerçekten çok biraz sıkıcı geçti yani.
Sıkıcı oldu ha sürüş.
Evet. Çünkü çok fazla duracak yerde olmadı. İşte sahiller zaten yanıyor gibi bir durum var. Bakalım ne olacak. İlerleyen günlerin planını duruma göre yapacağız yani.
Evet. Ya ne marinası? Uykucu.
Zafer, ne oldu?
Evet. Haydar Koyu.
Yanımda. Hamza gel buradan oğlum. Gel. Yavaş. Geri bak gel.
Yola bak, yolun güzelliğine bak. Gidiyorsun.
Çok iyi.
Burası Akbük. Bu da Gökbel.
Işığın da gelişi o kadar güzel ki. Şeyi yani rengi mengi çok güzel gözüküyor bu. Oh. Biz de çay istiyoruz. Yok mu?
Ne yok mu?
Söz.
Olmaz o mu ya? Ağzımıza sıçradı ya.
<laughs>
Arkadaş bak. Evet.
Ver diyor bir de. Ver öpeceğim.
Uzun yol tavsiyesi.
Biraz böyle yukarı kaldır ve kendi ışığını şey yap. Aşkım ışık gelmiyor.
<laughs> Öyle mi?
İyi. Uzun yol tavsiyesi.
Hocam. Yıl 2021. Hiçbir yeriniz açıkta kalmasın motorcular. Burada bir güneş var.
Nereden beri? Nereden itibaren?
Nereden itibaren? İzmir'de de bir yalıyordu. Ama
<laughs> Yıkılıyor mu?
evet.
Biz Kuşadası'ndan çıktık.
İzmir'den Kuşadası. Kuşadası'ndan sonra
Didim'den itibaren.
inanılmaz. Nasıl inanılmaz diyeyim bak. Sandalet var ayağımda.
Her tarafını yağladım ayağımın. Sandaletin parmak uçları kısmının, parmaklarımın üst kısmı. Oraya böyle çakmağı tuttuğunu düşün. Öyle yakıyor. O yüzden bizim gibi kısa kollu şort, bungalov, bungalov ne ya? Bermuda. <laughs> Bak onun, benim bardağı sen mi bitirdin? Aa, son dublemi yemiş. Ben şimdi şunun hesabını sorayım, geleceğim.
Çıkıyor muyum bilmiyorum ya. Ama yani bugün bir yandık, bir yandık. Yani böyle bir yanmak yok. O rüzgar nasıl sıcak esiyor. Yani bilmiyorum. Didim Akbük'ten sonra inanılmaz zorlandık ya. Yani öyle böyle zorlanmadık. Sonuç üstüne bir de bir duble içince değme keyfine.
Bebeler.
Ama şu bir gerçek ki bizim sistem yanlışmış yani. Bizim sistem böyle ay tişörtle şortla gideyimle o iş
Ya daha önce hep öyle gidiyorduk ama bunu
olmazmış. Biz bugüne kadar öyle gitmiştik. Ama biz hiç Ege'den aşağı inmemiştik.
hiç bu kadar aşağı inmemişiz.
En fazla Ayvalık'a kadar gitmiştik. İlk defa Kuşadası'ndan aşağı indik. Bu Kuşadası'ndan aşağısı gerçekten de motorla üstün başın açıkken olmazmış.
Yaktı yani.
Yaktı ve de çok teşekkürler.
<laughs> Teşekkür ederim.
Olmazmış yani, olmuyormuş meğerse. Onu anladık.
Ya oluyor da
Birazcık acılı oluyor işte.
acılı oluyor, evet.
Acıyoruz yani.
Ne kadar krem sürersen sür, güneş kremi,
Evet evet. Yani ayakta spor ayakkabı şartmış. Üstte bir pantolon, ince bir pantolon şartmış. Üstüne de uzun kollu bir şey şartmış.
kesin uzun kollu.
Evet, bu da tavsiye. Şu anda da bir dublenin dibine vurduğum için saçma bir şey söylediysem de affediniz. O zaman see you. Bye bye. Bu arada bu çocuklar Muğla Akbük çocuğu.
Kamp çocuğu.
Kamp çocuğu bunlar.
<laughs>
<laughs> Tamam. Dalga geçiyor benimle.
Kafayı buldu. Bir daha içirmem.
Bence ben kafayı şeyden buldum ama. Yani ben
Kameraya konuş. <laughs> Kırmızı burun.
bunu içtim diye değil. Yani bütün gün çok sıcaktı. Bence onun etkisiyle ben sarhoş oldum.
Olabilir.
Yani yoksa ki ben 1,5 duble nedir yani? İçilir, sıkıntı yok. İçeriz, sıkıntı yok yani. <laughs> No problem ama işte.
Evet.
Neyse, öptüm. Hadi bay bay. Var mı söyleyeceğim bir şey?
Siz şimdi kamerayı kapatınca kurtuldunuz.
<laughs> Sürekli konuşuyor.
Ben ne yapacağım?
Ya hani biz 4'e kadar <laughs> sabah uyanıyoruz.
Nasıl?
Diyor ki bana biz diyor akşam saat 4'e kadar burada takılırız. Sonra da hava düşmeye başlayınca yavaş yavaş işte Memduh'la buluşulacak, Muğla'ya gidilecek, kalınacak falan filan Inter Milan.
Evet. Evet.
Ama sonra ne oluyor? Saat kaç şu an?
Saat mi? 11 olmuştur herhalde.
Ne yapıyoruz biz?
Yavaş yavaş hazırlanıyoruz.
Yani.
Gidiyoruz. <laughs>
Ama hani çok sevmiştik biz burayı.
Çok güzel yerlere götüreceğim seni.
Hani 4'e kadar buradaydı.
Ne yapacağız? En kötü bir kere daha gireriz.
Oturuyoruz ama güneş yok. Çok güneşliymiş.
Neresi?
Genel buralar. Buralar çok güneşliymiş. <laughs> Henüz olmamış böyle. <laughs> Çok güneş yapmış bu yaz.
Daha bir sürü yolumuz var.
Hadi kapatıyorum o zaman ben. Kapatıyorum. Çekti Deniz ama ben de bir çekeyim. Böyle güzel bir yer.